Çok hevesliydin.
Evet.
Kesin dedin ilk gün ben yarışmak istiyorum dedin.
Çok istiyordum.
Ki evi gördükten sonra da keşke ben.
Daha da çok istedim.
Herkes, evet. Evi gördükten sonra da hepimiz aynı şeyi söylüyoruz.
Evet, hepimiz aynı şeyi söyledik.
Keşke benim olsa.
Az eşya olması bizi cezbetti.
Bence salonu gördükleri için öyle demişlerdir.
Hayır,
Hayır, hayır, hayır.
Mutfak gördükleri için zannetmiyorum ben.
her yeri gezdi. Her yeri gezdikten sonra.
Yani siz bu ev bana çıksaydı Özlem'den daha iyi yapardık diyor musunuz?
Evet,
Evet.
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 Üstüne bir de kahve içerdim oturup da.
Peki o zaman Özlem'in sizden eksiği ne?
Ne? Yani.
Eli ağırdı.
Yavaş.
Bence eli ağırdı, evet.
Bence de.
Evet.
Aysel kahve içeceğim dedi ama hiçbir şekilde içemez. Ben şimdiye kadar evi bitirip de çay içen hiç kimseyi görmedim. O da zaten hiç tahmin etmiyorum. Kendi gününde kahve değil, çay da içemez. Hiçbir şey de yapamaz.
Bugün iddianı gösteremedim bize, öyle söyleyeyim sana. Senden açıkçası ilk başta gözüm korkmuştu. Rakip olarak görüyordum seni.
Hangi yönünden dolayı?
Konuşma tarzından hani çok böyle hızlı böyle şey biri olarak gözüktü bana.
Azminden mi? Ha. Atik geldi sana, enerjik.
Atik geldi. Dedim ki bu burayı yalar yutar dedim açıkçası.
Öyle de yaptım zaten.
Ama maalesef yalayıp yutamamışsın.
<laughs> Vallahi bence çok güzel.
Salona ilk geldiğimde şunu söyleyeyim, dediğim gibi arkadaşlarımın söylediği şeyleri söylemek istemiyorum. Bazı yerlerde bir sürü toz, detay kalmıştı. Koltuğa geldiğimde evet koltuğu silme şekline ben biraz takıldım. Elinde küçücük bir bez vardı. Küçücük bezle hiçbir şey yapamazsın. Daha büyük bir bez olsaydı yani elini avucunu dolduracak o bez. Yani hep aynı tarafa silmen gerekirdi.
Ama koltuk şey yapıyorum.
Hani bu şekilde siliyorsan böyle. Sen bir böyle bir böyle bir böyle, ben içeri girdim. Dedim ki bu koltuk böyle çıkmaz.
Ama çıkmadı mı?
Çıkmaz. Yani yine de lekeler gördüğün gibi duruyor koltuklarda bence. Dedikleri gibi prizlerin üzerinde tozlar duruyor. Mutfağa geçeceksek zaten ilk başta da söylediğim gibi fayansların üzeri kesinlikle kesinlikle bez sürülmemiş. Sürülse en azından dersin ki ha sürmüş, tozu bitmiş ama yapış yapış.
Hangi fayanstan bahsediyorsunuz? Ben anlamıyorum. O şeyle arasındaki mi?
Bölge olarak
Bitiş bölümü.
Aynen öyle.
Fayansın, evet, bitiş bölümü.
mutfaktaki mi?
Süpürgelik gibi yeri.
Evet.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolabı dedikleri gibi güzel silmişsin.
Çünkü ben fayansları gerçekten çok güzel sildiğime inanıyorum yani.
Dolabı güzel silmişsin ama borular duruyordu. Ben tezgahın üzerine de hani yukarıda çıktım baktım.
Hı hı.
Yukarıdaki dolapların ellerimi değdirdiğim anda toz, toz.
Orayı da elektrik süpürgesiyle çektim.
Ya silmemişsin dolabın.
Ama tamam da el giriyor muydu oraya? Peki elini...
Tatlım orayı değil, kapak var ya, kapağın üzerine elini sürmemişsin.
Evet.
Dolabın içinde de sinekler uçuşuyordu. Orada bir tabaka var.
Sinek her yerde vardı. Evet.
Tabaka vardı.
Hı.
O sanırım çıkmamış.
Çünkü sunta artık çürümüş burada. Nasıl anlatayım ben size? O kadar çok şeyler yapışmıştı ki üstüne. Yani diyorum elektrik süpürgesiyle çektik. Dolaplar kırıldı. Yani bir de.
Ve ben senin şu olayına çok takıldım. Yerlerdeydi bütün tabak, çanak, bardak.
Evet, sebzelerin hepsi yerlerdeydi.
Artı
Ama hiçbir masa bir şey yoktu onu koyabileceğimiz.
Ama çöplerini dışarı atabilirdin.
en azından çöp poşeti serseydi. Artı bir ara poşet ayağının altından kaymış, tezgahın üzerine basıyordun.
Tepsiye koyduk gerçi yere. Direkt yere koymadık. Tepsinin üstüne koyduk.
Artı elektrik süpürgesini tezgahın üzerine öyle koymanı beklemezdim senden. Çünkü elektrik süpürgesi bugün bütün bu evin pisliğini geçti yani.
Tamam da elektrik süpürgesi yetişmiyor ama başka nereye koyabilirim?
Bez, hayır tatlım şey serecektin, poşet sereceksin, poşetin üzerine koyacaktın. Çünkü Ha orayı sonuçta onu tuvalete bile, banyoya bile çekiyorsun.
Ama ben temiz yerden çıkmışım, mutfağa götürmüşüm. Oradan başka bir yere götürmedik.
Ya biliyoruz hepimizin evinde elektrik süpürgesi var.
Banyoyu çekmedim yok. Sadece mutfakta kullandım. Orada da kaldı elektrik süpürgesi zaten.
İşte buralar da çok pisti çünkü oraları da kullandım.
Önce mutfakta başlasaydın, buraya gelseydin dediğin olurdu.
Peki Aysel, sana şöyle söylesem, bu elektrik süpürgesini tezgahın üstüne koyma senin için 1 ile 5 arasında kaç puanlık bir hata?
3, 4 hatta 4 puanlık bir hata.
4 puanlık bir hata.
Tabaklar da aynı şekilde. Çünkü normal bir ev değil. Yerler çok kötü durumdaydı.
Evet.
Yerler o şekildeyken sen o tabakları, tencereleri oraya koymaman gerekiyordu.
Ama ben şimdi ne diyorum? Masa yoktu. Ben onu alsam balkona da koysam aynı şeyi söyleyeceksiniz bana.
İşte poşet sermen gerekiyordu. Bir çözüm bulman gerekiyordu bence.
Yerle temasını engellemek için.
Yerle temasını kesinlikle, yerden aldığın bir şeyin de tezgahla temasını kaçınman gerekiyordu.
Biz onu tepsinin üstüne koyduk ama hiçbir şey direkt yerde değildi.
Peki sence temizlikten anlayan biri neden böyle bir şey yapar?
Ben çekimde de söyledim. Özlem'in temizlikten anladığını düşünmüyorum.
Öyle mi?
Banyoya geçecek olursam küvetin içi de zaten deterjanlanmamıştı bence. Kremlenmemişti daha doğrusu.
Küvetin içini o lekeler çıkmayan lekelerdir.
Çünkü böyle böyle lekeler hani sadece
Çünkü lavabo, tuvalet.
aktığı yerler beyazlamış. Ama sadece aktığı yerler. Aralarda bütün o sabun, aynen sabun tortusu duruyordu.
Dalga dalga olmuştu.
Muhtemelen süren yetti mi bilmiyorum ama.
Banyo 11 dakikada temizlenen bir banyo.
Ha, zaten temizlenmemişti.
Evet, son.
Evin boştu. Temizleyecek çok fazla alanın yoktu. Tuvaleti bence oraya çok az süre bırakmışsın bir kere.
Banyoyu da beğenmedi yani. Peki.
Beğenmedim banyoyu.
Aysel'den puanını alalım bakalım beğenmediği eve kaç puan verecek Aysel? Evet Aysel, kazananın 10.000 lira alacağı bu yarışmada Özlem'in kazanması ya da kazanmaması için kaç puan veriyorsun?
Kazanıp ya da kazanmaması için değil, Özlem'in yaptığı temizliğe bugünkü vereceğim puan maalesef 2.
Evet.
Ya ben bilmiyorum yani tamamen hakkımı, emeğime yani hiçe saydınız şu an. Çünkü yani gerçekten çok yağlı bir ev. Hani çok uğraştım. Ama bilmiyorum. İki çok az yani diyorum ya.
Ben zaten senden bu performansı beklemiyordum açıkçası. Öyle söyleyeyim sana.
Ya tamam bir tane hani diyelim ya mutfağım ya banyom yetişmese anlarım da bu kadar tepki vermenizi. Ama yani her yere girmişim, elim değmiş.
Ama banyon yetişmemişti gerçekten.
Banyo zaten bizde hiç yetişmemiş.
Ya sadece camlarım...
Artı hani böyle kıyıda köşede kalan hani şu şeyin altı, peteğin altı hani kaldı deriz ya.
Evet, biz ince detaya girmedik.
Gerçekten ona takılmıyorum. Ben görünen yerlerin de bırakıldığına takılıyorum şu an.
Yani bak, banyonu bitirmiş olsaydın da ben o çamaşır makinesinin kapağını açıp sana oradan illa bir şey yapmak istiyorsam oradan yaparsam haklısın. Ama camlar duruyor biliyorsun.
Yani ince detaylara girmedim.
Özlem.
İnce detaylara girmemiş halim bu. Öyle
Evet.
Peki, peki.
söyleyeyim sana. Ben Özlem'in emeğini hiçe saymadım. Ne hak ediyorsa onu verdim. Puanımın da arkasındayım.
Aysel, temizlikten çok fazla anladığını hiç zannetmiyorum ama senin gününde görüşeceğiz.
Özlem niye böyle oldum? Niye herkes şu an bir teker teker sana yükleniyor?
Vallahi bilmiyorum yani evet herkese <laughs> ilk günü ve ilk <laughs> günah keçisi <laughs> ben gibi hemen bana kesildi fatura.
Haftanın ilk günü hevesli hevesli yarışmaya geldin. Hani biri değil, ikisi değil, üçü değil,
Hayır öyle
Yani evet dördü birden.
dördü birden.
Hani ben bilmiyorum sizde nasıl bir şey bırakmışım ki böyle hani çok şey beklemişsiniz de.
Hayır ama kişiliğine yapmıyoruz
kişiliğinle
Tabii ki
bu yorumu.
alakası, hiçbir
asla.
Kişiliğinle alakalı
şekilde alakası yok.
Temizliğine tabii ki de.
yok. Temizliğine yapıyoruz.
Ya biz seni ne kadar tanıdık, ne kadar kısa süre geçti yani biz seni tanımıyoruz.
Hani böyle çok hayır, enerjik buldu işte Özlem öyle çıktı böyle çıktı.
Hayır.
Hani bilmiyorum ben elimden geldiği kadar her şey.
Yoksa ilk gün yarışmanı mı kıskanıyorlar?
Bilmiyorum çok istiyorlardı da ben aldım bu evi.
Evet Özlem, bu ev benim olmalıydı. Ben bir de oturup kahve içecektim.
<laughs> Onu kıskanıyorlardı.
Ama düşün burada vitrin olsaydı, komodin olsaydı, sandalyeler olsaydı o zaman ne yapacaktın bu salonda?
İş bitiminde.
Masa, sehpa, sehpa bile yoktu.
Evet, hepimiz birden yüklenmiyoruz. Ben kendi adıma söylüyorum. Sonuçta burası bir yarışma. Temizliğine puan veriyoruz.
Esra o zaman senden devam edelim.
Edelim.
Evet dedi ki konsol olsaydı mı sandalye olsaydı ne yapacaktın dedi o zaman. Yani 1,5 saatte değil de kaç saatte çıkacaktın?
1,5 saate, o zaman 2,5-2 saate buradan zor çıkardın gibime geliyor.
Peki bunun sebebi ne o zaman?
Ağır olması.
Ağır olması.
Evet, yani bu bir kusur değil. Hani bir insanın kendi kişiliği, karakteri, bunda bir şey yok. Ama evet, tabii ki temizlik biliyorsun. Bildiğin için buraya katıldın.
O zaman Özlem yarışmaya uygun değil mi yani kriter olarak?
Kriter olarak süreyle yarıştığımız için uygun değil. Çünkü iyi toparlayamadın süreni. Yani düşünemedin. Hani şöyle bir eve baktığında biz nasıl baktık, keşke bizim olsaydı dedik. Neden? Az eşya oluşu senin hızlı hareket etmeni sağlardı. Ama sen burada tabii ilk günün heyecanı, hani ilk defa çıkıyorsun, çok normal. Ama keşke hani biz detay aramasaydık da en azından görünen yerlerini hızlıca yapsaydın. Yani biz o banyoya baktığımızda camına ellememize gerek yok. Gördük zaten, hani ellemeden de görünüyordu. Vaktin olsaydı onların hepsini alacaktın. Biliyoruz. Tabii ki işi biliyorsun, temizsin, buna lafımız yok. Şu koltuklar gerçekten çok kötüydü.
Aynen bu özellikle çok kötü.
Peki ilk girdiğinde girer girmez koltuklardan mı başladın?
Yok önce halıları topladık biz dışarı attık.
Evet.
Tamam.
Cama girdik, peteğe girdik.
İşte koltukları önce sıksaydın eğer, deterjanlarını bir ıslatsaydın, bir yumuşatsaydın, devam etseydin belki sürenin çoğunu koltuklarda harcadın.
Aynen bir şey söyleyebilir miyim bir de? Bu banyoyu gördün bu kadar pisti. Neden ya da banyoyu geçmeden buradayken ya da mutfaktayken banyoyu deterjanlamadın? Hiçbir şey sıkmam.
Aslında mutfağa geçerken aklımızdaydı da sonra
Keşke sıksaydın, bıraksaydın,
Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim.
unuttuk onu.
yumuşasaydı. Çünkü çok pisti.
Bak, bu evin girişi, bu evin buradan salondan çıkılıyor. Banyodan başlayıp mutfakla gelerek buradan çıksaydın sen her şeyini yetiştirmiştin.
Peki Esra'cığım bir evde temizlik ilk banyodan mı başlar?
Ha, deterjan sıkabilip bırakırdı yani.
Başlanmaz ama şöyle bir şey.
Deterjan sıkıp bıraksaydın keşke.
Bırakırdı ama şöyle bir şey. Evin konumu önemli. Gidiş yeri.
Ama şimdi biz buraları sildiğimiz suları mecbur götürüp tuvalete dökmek zorundayız.
Evet yani evet.
Esra bence temizlikten anlamıyor. Banyodan asla başlanmaz. Banyo her zaman her yerde en son temizliği yapılıp çıkılan yerdir.
Peki Esra, senin açından Temel bir hata var mı Özlem'in yaptığı temizlikte?
Var, önce deterjanları.
Mesela dedi ki eti süpürgesini tezgahın üstüne koydu dedi. Bu benim için neredeyse 4 numaralı bir hata dedi. Büyük bir hata yani. Senin açından var mı peki böyle bir hatası?
4 numaralık değil benim için bir hatası olabilir. O anda çok telaşlanmıştır, bir şey olmuştur.
Aysel mi abartıyor?
Biraz o bana abartı geldi 4 numara için.
Süpürge yetişmedi dolaba yani.
Ama yetişmedi.
Onu yapacak başka bir çare yok.
Hani başka bir çare.
Sadece süpürge değil ki, yerdeki tabak çanağı da bir tuttum ben bununla.
Ha evet. Ona geleceğim. Tabak ve çanak için ne kadar tepside olursa olsun yere değil de onu bir şekilde buzdolabının üstüne koyabilirdin.
Buzdolabının üstüne koyduk. Bir şey koyduk.
Bir kısmı da siniyle birlikte onun üstündeydi.
Evet, onun üstündeydi. Öbür tarafta zaten dolaptan çıkarttığımız eşyalar vardı.
Hiçbir şey yapamadım. Eğer içleri boş sonuçta çöp poşetine doldururum. Hani kendime bir şekilde yer orada üretmeye çalışırdım. Yine yere koymazdım. Çünkü düşünsene yürüyorsun, geliyorsun, bütün pislikler her şey birbirinde ve hiçbir şey geçtim bak onu yere bıraktın ama o çöpler ortadaydı.
Ama çöpleri en son toplar öyle atarız diye düşündük.
Ama camdaydın sen.
Ama bitmemiş işte, tam son anda çöpleri toplayıp öyle.
İşte aşağı yukarı gittin herhalde. Nasıl başladığını bilmiyorum. Bir aşağı bir yukarı karışık çalıştın. Yani yukarıdan başlayarak evet dağınıktı.
Dağınık mıydı senin açından? Peki Esra buyur, senden de puanını alalım. Evet bakalım şu anda Esra kaç puan verecek ve verdiği puan Özlem'in puanını belirleyecek. Belki de 10.000 liraya gidişini hızlandıracak ya da engelleyecek.
Ya da
Evet Esra buyur, puanını açıkla.
Sonuçta emeğin var, ilk gün heyecanı hani o yüzden çok da fazla düşüremeyeceğim.
Puanın
Yani 2 vermedim.
güzel bir puan vermiş.
3.
<laughs> Bir de düşüremeyeceğim diyor.
Peki toplamda 10 puana ulaştın.
<laughs> Anlamış.
Eline koluna sağlık.
Benim için hiç yeterli bir puan olmadı. Bilmiyorum, bu kadar emeğime yağma şuna. <laughs>
Arkadaşların görmezden gelmiş olabilirler mi? Var mı öyle bir ihtimal kafanda?
Yani var evet, herhalde çok hani diyorlar ya sen.
Bilerek kasıtlı sana düşük puan verdiğini düşündüğün var mı?
Yani mesela ikiler benim için çok fazla düşük. Yani biri veremiyorsak iki yani vermek ne demek? Yani sen hani öylesine yaptın gibi.
Israrla süresini kullanamadığını söylediğim halde her şeyi yaptım ama diyor. Ama yapmadı.
10 puana ulaştın. Birazdan yarın temizlik yapacak yarışmacıyı da seçeceğim ama onun öncesinde ben de kısaca tabii ki yorumumu yapacağım. Evet eve ilk girdik. Ev durum olarak hiçbir zaman evleri kıyaslamıyoruz.
Evet.
Ama evdeki o eşya azlığını kendimize
Avantaj.
avantaj olarak kullanıyoruz. Bugün bu evde bunu biraz kullanamadık. Neden diyeceksin? Salonda sadece 2 tane koltuk vardı. Evet alan olarak çok genişti ama elimizin ayağımıza takılacak hiçbir ıvır zıvır yoktu. Sadece koltukları çekip sile sile gelebilirdik. Şu koltuğu ilk silerken ben seni gördüğümde biraz böyle ucun ucun siliyordun. Sonra ben ne yaptım? O büyük silme bezini güzelce köpürttüm, sıktım.
Böyle sabunlu sabun artık o köpük kiri dışarı dışarı verdi. Eğer en başta öyle silseydin zaten yorulmayacaktın. Çünkü kir direkt kendisine verecekti.
Hı hı.
Petek için evet, petek en fazla bu kadar olurdu. Eline koluna sağlık. En azından altını üstünü temizlemeye çalıştın. Mutfağa geliyorum. Mutfağa geldiğimde evet mutfak dolapların eskiydi. Terlemesi biraz zor çünkü ahşap olduğu için bir de sonradan boyanmış.
Aynen.
Ama mutfak dolaplarının içi boştu. Yani rafları indirip geri doldurma gibi bir süre harcamadın o
Aynen.
Evet.
konuda. Biraz elin ağır gibi Özlem. Evet tabakları yere koymam benim için de küçük bir... Keşke bir çöp poşetini biliyorsun bak çöp poşetini açtım, buzdolabındaki yemekleri üstüne koydum. Geri buzdolabı sildikten sonra geri yerine yerleştirdim.
Evet.
En azından tabii ki evde yer yoktu ama en azından çöp poşetini açıp en kötü kameralar gördüğü için onları bir kenara yığmanı beklerdim.
Evet.
Banyoya geldiğimde 11 dakikada tuvaleti elinden geldiği kadar temizledim. Küvete ben zaten kireç sökücüyü falan döktüm ama 11 dakikada ancak o kadar çıktı. Eline koluna sağlık diyorum. Evet sıra geldi yarınki yarışmacıyı seçmeye, bakalım yarın eli hızlı kim olacak?
Teşekkürler, sağ olun.
Özlem sana dünyanın lafını söylediler bakalım.
Ben seçeyim mi?
<laughs> Yarın kim hızlı olacak?
Evet, evet.
Evet beyaz geldi.
Kim istiyor?
Ben istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
O kesin benim zaten. Bugün beyaz seçilseydi dedim.
İnşallah benimdir.
Sen mi çıkacaksın?
Evet, beyazdı. Niyeyse içimden öyle bir his geldi.
Şaşırtıcı.
Yasemin deyin.
Herkes gözlerini kapatsın.
Ben kapatmayayım, yoksa ben yarıştım.
Evet temizlik benim işimde. Haftanın ikinci gün yarışmacısı
Yasemin.
Yasemin. Evet Yasemin, senden yarın güzel bir temizlik bekliyoruz.
Yarın benim günüm ve bomba gibi hazırım. Yarın herkes temizliğin nasıl yapıldığını benden öğrenecek. Evet.
Güzel bir enerji bekliyoruz.
Evet.
Kesinlikle.
El hızlılığı bekliyoruz.
Kesinlikle.
Hazır mısın?
Bomba gibi hazırım.
O zaman temizlik benim işim diyor muyuz?
Temizlik benim işim.
Ben de puan vermeye gidiyorum. Yarın görüşmek
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.